Merhaba arkadaşlar. üç ay oldu Karaca'nın Hatır Hüp kahve makinesini alalı. Fakat kırmızı ışık hatası verdi. Biz de internetten araştırdığımızda her seferinde sadece tek tuşlu olan, sütsüz olan Hatır Hüp'ü Karaca'nın e, resetleme özelliğini gösteriyordu. Biz de buna binaen kendimiz e, kurgu, yani kendimiz e, deneyerek deneyerek bulduğumuz resetleme özelliğini sizlere anlatıp bilgilendirmek istiyoruz. Öncelikle tuşa basarak fişe takıyoruz. Ses geldikten sonra e, temiz olan yarısına kadar doldurduğumuz e, cezvemizi içine koyuyoruz. Fişe, fişi çıkardıktan sonra koyuyoruz. Fişe sonra tekrar taktığımızda yanan ışıktan sonra tekrar basmaya devam ediyoruz. Beyaz ışık sönene kadar, daha doğrusu tekrar kırmızı ışık hatası verene kadar elimizi hiç çekmiyoruz. Elimizi çekmediğimiz zaman bir ses duyacağız. İçerisinde kaynıyor olan. Daha sonrasında kırmızı ışık yandıktan sonra elimizi çekiyoruz. Fişimizi çıkarıyoruz. Tekrar cezvemize bu sefer normal kahve ekler gibi ekleyeceğiz. Daha sonrasında fişe taktığımızda bu sefer normal kahve pişirir şeklinde tekrar tuşumuza basacağız. Kahvemiz pişecek.